Bu arada isminiz neydi? Kartal. Kartal. İlginç isim. Nesil gibi senin Hatırlaması zor ayrıca ama çok kolay. Beğeni <laughs> düşmanlar lazım tatlım. Eskileri hayranımız oldu. Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte. <laughs> yok abi. Örnek bizim sınıf. Üç erkeğe bir erkek düşüyor abi. <laughs> ee, efendim ekibin e, en şirin kadın oyuncusu olarak ben almak <laughs> istiyorum ödülü. Daha doğru olur. Çok özür dilerim araya gidin. 1.80 boy ve 40 numara ayakla. Kocağınla aynı ayakkabıyı giyiyorsun. <laughs> Kaç paran var cebimde şu an? düşün. Hani insan biriktiriyorduk. Çekil <laughs> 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 bakayım şöyle. Kusura bakma ama ben ciğeri beş para etmezlere sıramı veremem. Ben veririm. Buyur <laughs> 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 Çiğdem kız, benim çorabım teki nerede kalmış mavi çorabım. Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenen yok. Bahadır yok, evin içinde nereye kayboldu bu çocuk sen gördün mü? Nereye çıkardıysan oradadır. benim çocuğum oradan bakınca biraz mal gibi görünebilir. Buradan bakınca da öyle. Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek misin? <gülüyor> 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 Eğer parmağınla bir işaret edersen insanlar işaret ettiğin yere bakar. Ama hayvanlar parmağın kendisine bakar. <laughs> hocam bak biz bu barı arıyor. Bu bar nerede biliyor? Bilmez miyim? Akşam namazından sonra ben hep oradayım. <laughs> Gel la buraya. Gel. Ne dedin lan az önce sen? Vay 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 hangi çekilişi kazandın da kilitler ne Bana bak koçu. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz. <laughs> ne önerirsiniz acaba? İskender olabilir. <laughs> Güzel olur bence. Ne alaka ya? Bilmem siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi. Ha, ha. İskender. Neymiş? Aşk bir simidi bölüşmekmiş. Ne aşk o oğlum? Onun adı fukaralık. Açlık, açlık. <laughs> Hanımefendi. Çok pardon. Az önce sizi görüp size vuruldum da. Geçmiş olsun. İnşallah ben kaybımdan gidersin. E söyledik? Güzel bir şey söyledik burada ya. İnsan ilk tanıdığı insana beddua eder mi? Sizi ananız babanız nasıl yetiştirdi? Seni kim yetiştirdi koçum? Belli mi? Kral kral. çift o mi başladı? misin şimdi bunun babası? Evet. E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen? Arkandayım. <laughs> Aha, uh <-huh. gülüyor> ver öpeyim. Yalnız o elim değildi. <laughs> Bu karın elini alıyor lan. Koca bana tahtı baba ya. Koca tahtı diyorsun da burada beden bir yazıyorum. Sorma baba tahtı. Ne yiyecek? Biri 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 biri. Çok işte ben ona yok ama. <laughs> Beni özledin mi? Kimseye güvenim kalmadı. Başka biri mi var? Sana yaklaşmaktan korkuyorum. Neden? Ya koronaysan? Kırılmış kol bekliyorlar yol alsın, donlar. Bir gün seni sorarlar. Bak şurası da eski sevgilimin evi. E orası benim evim. Ben <laughs> de ben elektrik alamadım ondan ya. <laughs> Bu kızdan da elektrik alamayana trafo girsin be kardeşim. kaçak Yok, ben o defteri kapattım. Bundan sonra her mevsim benim için yaz. Muzaffer Usta, bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım. E, Gidin. Nasıl gidelim? Gidelim gidelim. Manyak ya, oğlum pimi çekilmiş bombayla aynı yerde uyunur mu? Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın Aliço. E, amca dedi. Aliço, oğlum, bunlar önemli. Bunları koru. Senin evinde koru. ...tamam mı oğlum? Ulan söyleyin bakayım... ...iki kere iki kaç ediyor he? Valla pek bir şey etmiyor. <gülüyor> <gülüyor> o konuya daha gelmemişiz... ...ma ne yapayım? Korkuyor musun? Hayır. Ama korkman lazım. Neden? Yanımda sen varsın. Belki ben korkuyorum var ben varım. Bunca zaman aramayıp sormayıp öldüm mü kaldım mı merak etmeden böyle pat diye karşıma çıkma cüretini nereden biliyorsun? Böyle gülünce kısılan gözlerinden. <laughs> sen o oh, ha dur lan çok saç <laughs> neyse bana bir kız yazdı kanka nasıl bir kızdı tam Rihanna Oha hacıcılar iyiymiş valla dur lan yengen olacak zamanlar tabi ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir satolemeye ateş atarsa arkadaşı var mı Dubai ama öyle platonik aşk olmaz ki yani insanın içini kemirir yok ben öyle seviyorum böyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun öyle olunca bir gülse mesela acaba bana mı güldü diyorsun Hadi de seviyorsun. Söylesin, sevmesin, sevmesin. En Senin için Arkadaşlar, siz siz olun. Kendinize yapılan ihaneti ve kahpeliği asla unutmayın. Yana yana söndüm yaşarken öldüm. Kendi gençliğimi elimle gömdüm. Yaptılan ihanetin hepsini gördüm, ayıkladım hepsini. İkiye böldüm, baktım geriye, peşimde dostlarım. Oynadığım bu benim son pozlarım. Güler gibi yaptım çekildi pozlarım. Mutlu değilim ama bir tık zor var. Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce? Evet. Ya pardon kusura bakma. Müşterin ne varmış hatta? Ne bile diye kız ismim olur la. Arkadaş sen kimsin diyorum. Ne bileyim diyor. Sen bilmezsen ben nereden bileyim? <gülüyor> <gülüyor>